Al. Gel gel. Yanıma gel. Bir de neredesin?
Hastanedeyim kanka dur.
Geliyorum sana. Ne güzel sürelim öyle işte.
Hastanede şu an araba çalıyorum ama işte çalabilirsem.
Ne yapıyorsun sen bizim kartel pavyonun araca?
Tamam gelemem zaten.
Dur dur kanka dur dur.
Gel senin. Gel senin.
Dur kanka dur, anlaşabiliriz dur. Ha bırakacağım bırakacağım vallahi bırakacağım dur.
İstersen yoksa aileyi çağırırım.
Neyi kimi çağıracaksın?
Aileyi.
Senin de aileni de sikeyim orospu evladı.
Şakası biliyor musun dostum?
<laughs> Aslan kardeşim.
Al hadi al. Al hadi al. Anahtarı bulamadım zaten. Ananı siktiğim.
Farkında mısın?
Selamünaleyküm.
Neredesiniz?
Ben hastaneye gidiyoruz.
Kanka beni motele bıraksana ya. Senin de ananı sikeyim.
Kanka araba senin mi?
<laughs> Sen binme sen binme.
Shift lazım.
Kanka sanda sal ya. Sal sal.
John John sen binme John.
Vallahi sal kanka sal.
Hayır salma salma sakın salma.
Ya oğlum sal ya.
John John biz gidiyoruz John John. Sen burada
Ya oğlum GoPro'm açık, sal sal.
Beni alın, beni alın.
John tamam bak şu sol, soldaki araba var oğlum al şunu işte.
Alıyorum. Alıyorum şu şeyini. Ya sal kanka sal.
John dur dur.
Hadi hadi. Uğraştırma devlette beni.
John dur la.
Hadi uğraştırma devlette beni hadi ya.
Ya devletin sikmeyeyim şimdi. <laughs> Gidiyoruz.
Devletini sikmeyeyim. Güzel.
Biz adamı tanımıyoruz amına koyayım. Adamı amına koyayım dedim gitti uzaktan taradım ya orası çocuğu.
<laughs>
Onun silahı neydi ya?
Üzücü.
Çok güçlü amına koyayım. beş mermide falan alıyor.
Silah.
Bir dakika kanka sana arabanı vermeyeceğiz ama.
Ama alır tabii amına koyayım. Armanın yok. <laughs> Harbiden Baksana.
Yok yok.
Niye ya?
İyiyim.
Oğlum bu araç ne amına koyayım? Oğlum kemer takın bak.
Hoppa.
Ne oldu ya?
Gördün mü? Aa gitti çocuk. Tamam beyler.
Oh be. <laughs>
<laughs> Vallahi. Allah oh be. Gel la buraya. Şşş. Buraya bak buraya.
Ha.
Aile misiniz birader?
Hayırdır oğlum siz? Siz nesiniz birader?
Alo.
Şşş, konuşun.
Aile. Ne diyorsun orospu?
Hangi aile? Hangi aile?
Underground.
Underground mı?
Underground'ın anasını götünden sikeyim. <laughs>